Totem'den herkese mutlu günler. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Beşiktaş'ın genç stoperi Emirhan Topçu ile birlikteyiz. Emirhan, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Teşekkürler.
Bizi ağırlıyorsun burada. Teşekkür ederiz öncelikle röportaj için.
Rica ederim. Eyvallah.
E, şimdi sana hemen başlayacağım sorularımı. Futbola nasıl başladın? Oradan istersen biraz geçmişten başlayalım.
Futbola, eee, benim babam da futbolcuydu. Eee, benim on dört sene profesyonel oynamıştı.
on dört yıl.
Hı hı, on dört yıl prof- profesyonel oynadı. Eee, o antrenmanlara giderken ben de her gün yanında, yani annem, annem o zamanlar çalışıyordu. Mecbur evde tek kalamayacağım için beni de mecbur yanına götürüyordu. Orada futbolcuların çocuklarıyla beraber futbol oynuyor oynuyor arkada. Ben de bir heves ettim.
Hı hı.
Çok en başta çok hevesli değildim aslında futbola. Yani normalde
Kaç yaşlarındaydın?
beş, altı. O küçüktüm daha, çok küçüktüm. O zamanlar zaten şeyde bile, e, ben Rizeliyim normalde. Rizeli, Rize'de bile değildik.
Evet.
Balıkesir'deydik. Öyle bir hevesle başladı işte. <laughs> O amatörlüğe başladığında ben zaten Rizespor'da profesyonel oynuyordum.
Süper. Hı hı.
O profesyonelken ben altyapıda, e, Rizespor'un altyapısına başladım. Ama tabii ki de babamın futbolcu olması bir etken yani. O, o futbolcu olmasaydı bence belki de ben de olmayacaktım yani. Belki de değil, bence olmayacaktım. O. Yani en büyük etken o.
Ona da selam olsun diyelim buradan. Baban hala futbol oynuyor. Onun performansını nasıl değerlendiriyorsun? Sen de bir profesyonel olarak.
Vallahi hala şu an sakat sakat oynuyor. Aslında oynamak istemiyor. O da ben biliyorum oynamak çok istemiyor ama, e, oradaki futbolcu hani çoğu genç olduğu için, e, hani abi lütfen ya da hani arkadaşları Yusuf lütfen dediği için insanlar kıramıyor.
<chuckles>
O yüzden hani sakat sakat oynamaya çalışıyor.
Evet.
Ben bırakması gerektiğini söyledim artık. Yaşlandım dedim, yeter yani. Bu sene bırakmayı düşünüyor da bakalım, bekliyoruz.
O sahaları bırakmamış ama.
Yok, o, o bırakamıyor ya. Onunki acayip bir heves yani. Acayip bir istikrar.
Evet. Peki Beşiktaş senin için çok önemli bir yolculuk. iki Ağustos iki bin yirmi dörtte imzanı attın Beşiktaş'a. E, takım da üç Ağustos iki bin yirmi dörtte Galatasaray'ı Süper Kupa'da beş sıfır mağlup etti.
Hı hı.
O maçın kadrosunda olmak ister miydin?
Evet, çok isterdim. Hatta bunu biz, eee, ben gelmeden önce konuşuyorduk böyle bir şey.
Hı hı.
Ama benim transfer sürecim biraz geç bitti.
Hı.
Çünkü bir hafta öncesine kadar bitmesini planlıyorduk. O maça da yetişeceğimi konuşmuştuk.
Evet.
Tam da, e, benim transferim o güne denk geldi. Maçtan bir gün önceye denk geldiği için kadroya giremedim ama yani çok isterdim.
Çok isterdin.
Ama bir şey de kaybettiğimi düşünmüyorum zaten. Takım gerekeni yaptı.
<chuckles> Evet, beş sıfır.
O yüzden iyi oldu yani.
<chuckles> Beş-, Beşiktaş formasıyla peki gol atmak, e, nasıl bir duygu? Senin gözünden nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Valla ilk Ee, ben bunu eski takımda da yaşadım. Buradaki ayrı bir coşkuydu. Ve e, ilk golüm olduğu için, ilk gol olduğunda ben inanamadım. İlk başta zaten hani ne yapsam acaba, nasıl sevinsem, bizim kameramanlar nerede, oraya gidip hani bunun anısının fotoğrafı çekilmesi lazım diye düşünüp aradım.
Gözün kameramanı aradı ya.
Bir köşeye gittim. En olmayan, yani üç tane kameraman varsa olmayan köşeye gitmişim. O, yani çok da şey olmadı ama asla unutamadığım bir anı oldu benim için yani. İnşallah da devamı gelir.
İnşallah. Sivasspor maçındaki golünü anlatır mısın? Eminim çok önemlidir senin için.
Tek golüm zaten.
<laughs>
Tek <laughs> anlatayım. Ee, pozisyonumu anlatayım. Ne, ne yaptığımı anlatayım.
Hislerin, hislerinden de bahsettin ama yani tek kelimeyle anlatsan mesela o golü, ne dersin ona? Tarif edilemez bir duygu ama tek kelime olmuyor.
Yok, <laughs> ben tarif edemedim şu an yani.
<laughs> Evet.
Tarif edilecek bir şey değil. Ben yani mut, çok mutlu oldum. Mutluluk diyeyim yani. Başka bir şey söyleyemem.
Mutluluk. Milli Takım Teknik Direktörü Montella seni Uluslar Ligi kadrosuna çağırdı.
Hı hı.
E, orada Galler ve Karadağ maçlarında ay yıldızlı formayı giydin. Neler hissettin?
Ee, aslında milli takım, ben e, önceki röportajlarımın birinde de söylemiştim.
Milli takım formasını giymek.
Milli takım benim yani en büyük hayalimdi. Bu da gerçekleşti. Yani bu da hani Beşiktaş'a geldikten sonra gerçekleşti. Hem takıma da çok teşekkür ederim. Hem de yani oraya da çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani çok mutluyum. İnşallah hani bunun devamı gelir. Bu da başlangıçtır diye umuyorum. Orada da güzel başarılara yani imza atmak istiyorum. Bakalım.
Milli takımın stoper rotasyonuna bakınca kendini nerede görüyorsun? Biraz gelecek odaklı sorsam.
<clears throat> Aslında orada şöyle bir şey var. Şu an oynayan, hani e, şu an ben zaten iki kampa gittim. İki kampa gittiğim için oynayan, daha önceden e, kampa gidenler daha çok süre alıyor. Ve e, hani rotasyon dediğimizde hani bir takımda şey olur. Birileri ön planda, birileri geride olur ama hani mesela orada hoca hiç öyle bakmıyor.
Evet.
Ş- en azından hani şu andan sonra son kampta diyeyim öyle bakmıyor. Yani kim hak ederse ona forma vereceğini söyledi. Ve rotasyon konusunda da hani antrenmanlar olsun, maçlar olsun, kim daha çok e, performansı yüksek olursa o daha çok formaya yaklaşıyor ve o oynuyor. Ben de forma şansı bulacağımı düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten bulursam bir daha da bırakmayı düşünmüyorum formayı.
Vay, iddialı ve güzel cevap oldu. Sence peki Beşiktaş tarihinin en iyi stoperleri kim Emirhan?
Zor bir soru.
Zor bir soru ama ben direkt bir kişiye örnek vermek, vermek istiyorum.
<laughs>
Ben Pepe derim ya. Ne olursa olsun hem tecrübesinden dolayı hem de oynadığı futboldan, sertliğinden, agresifliğinden dolayı Pepe derim yani.
Pepe.
Hı hı. Ya benim için evet.
O da bir efsane. Beşiktaş efsanesi. Üçlü ve dörtlü savunma çok tartışılıyor senin de bildiğin gibi. Sen kendini hangi sistemde daha rahat hissediyorsun?
Dört savunmada daha rahat hissediyorum. Çünkü yani bir futbolcu nerede e, antrenman yaparsa, nerede pratik yaparsa, hangi pratiği yaparsa ona daha çok alışıyor. Ben şimdi üç ay boyunca dörtlü savunma antrenmanı yaparsam benim için üçlü savunma daha rahat gelmez.
Evet.
Ya da tam tersi. Hangisinin daha çok antrenmanını yaparsam futbolcu ona daha çok alışır. O yani şeye göre, antrenmana göre, evet, antrenmana göre, evet.
Hmm. Biraz antrenmanla da ilgisi var. Yoğunluğa göre değişiyor. Yani dörtlüyü tercih et.
E, şu an genelde dörtlü oynadığımız için dörtlü benim için daha basit geliyor.
Evet. Peki son olarak o şanlı Beşiktaş taraftarına neler söylersin?
Ee, öncelikle sezon başından beri yani bizi desteklemeyi bırakmadılar. Yani çok iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyemem. Ne olursa olsun her maça geldiler. Her maçta e, tezahürat ettiler. Yani çok fazla da kötü yani kötü tepkiler aldık ama çok fazla alma, aldığımızı düşünmüyorum. Onlara teşekkür edelim. Yani bence takımca bir teşekkür borçluyuz. Yani son haftalara giriyoruz. Hala desteklemeye devam ediyorlar.
Evet.
Biz de hani son haftalarda şimdiye kadar çok fazla pek bir şey başardığımızı düşünmüyorum. Yani çok iyi istediğimiz yerde değiliz.
Hı hı.
Ama son haftalarda elimizden geleni yapıp e, onlara üçüncü sırada olduğumuzu hani göstermek olacağımızı sözünü vermek istiyorum. E, tabii ki de söz veremem, geleceği bilemem ama bizim hedefimiz şu an sadece üçüncülük kaldı. Üçüncü olmak için de her şeyi yapacağız onlar için.
Ee, Emirhan Topçu bizlerleydi. Çok teşekkür ederim. Çok da güzel, açık ve net konuştun. E, Totem'de Emirhan Topçu'ylaydık. Beşiktaş'ın genç yıldızlarından, yükselen yıldızlarından Mustafa Hekimoğlu bizlerle birlikte. Teşekkür ederim Mustafa, röportajı kabul ettiğin için ve bizi ağırladığın için tesislerdeyiz bugün.
Ne demek? Ne demek her zaman.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi biraz e, geçmişinden gitmek istiyorum. Çok gençsin, on sekiz yaşındasın. Altyapısından yetiştiğin kulüpte daha on altı yaşında A takıma yükselmek nasıl bir duygu senin için?
Ee, çok güzel bir duygu. Ben kulübe ilk dokuz yaşımda gelmiştim U dokuzken. Ee, Fulya'da antrenman yapıyorduk o sıra.
Hı hı.
Ee, çok güzeldi. Ee, çok uzun bir süre altyapıda oynadım. Ondan sonra on altı yaşımda şampiyon olduktan sonra A takıma çıktık.
Evet.
Ee, çok güzeldi. Benim zamanımda hiç bu kadar genç yoktu. Ee, şimdi biraz daha gençler fazlalaştı.
Hı hı.
Ee, çok güzeldi. Abilerin ilgisi olsun. Herkes çok iyiydi. Bu şekilde.
Beşiktaş A takımı formasıyla Süper Kupa'daki beş sıfırlık Galatasaray mücadelesini hatırlarsın. <laughs> Belki de unutmazsın.
Tabii ki de. <laughs>
Gol attın orada. Neler hissettiğini anlatabilir misin?
E, o maçtan öncesine değineyim önce. O maçtan önce benim bütün arkadaşlarım bana şey diye söylemişlerdi. Herkes yazmıştı sen Galatasaray maçında gol atacaksın vesaire falan diye.
Hmm, hissetmişler.
Hissetmişler. Ben de diyordum onlara ben oyuna girersem önce girmeye bakayım, girersem iyi iş yapmaya bakayım falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ondan sonra oyuna girdim. Şansım yaver gitti, gol de attım. İnanılmaz bir duyguydu. Tribünler fulldü. İnanılmaz güzel bir maçtı. Beşinci golü de attım.
O an hayat durdu mu senin için?
O an hayat durdu evet ya. Biraz rüyada gibiydim sanki.
Evet.
Ee, ama rüya bitti işte. Aynen devam.
İlk kimi aradı gözlerin o an?
Ee, yani genel olarak direkt taraftarlara baktım yani. O taraftarların coşkusunu hepsiyle beraber kutlamak istedim ben de.
Hmm.
Onlara bakıp onlarla birlikte sevindik.
Unutulmaz bir andır eminim ki.
Evet kesinlikle.
Biraz altyapı yıllarından bahsedebilir misin? Yani az önce bahsettin ama daha geniş, yani nasıl çalışıyordun, e, gündelik programı nasıldı, belki de onlara değinebilirsin. Altyapıda Beşiktaş'ta olmanın, e, nasıl bir his olduğuna değinebilirsin.
Ee, biz e, dediğim gibi Fulya'da antrenman yapıyorduk. Ee, tesislere erkenden giderdik hep.
Hı hı.
Akşam e, küçükken yedide oluyordu antrenmanlarımız. Beş buçuk gibi falan giderdik. E, otobüsle giderdik. Biraz trafik olurdu Zincirli tarafında, Zincirlikuyu tarafında. O yüzden biraz erken giderdik ve ekstra antrenman yapardık biraz. E, tesis sonrasında çıktığımızda e, çarşıya giderdik her zaman. Çarşıda yemek yerdik arkadaşlarımızla. Çok güzel vakit geçirirdik. E, tesis Fulya ortamı çok güzeldi. Özellikle Beşiktaş'ın içinde olması da ayrı bir güzeldi.
Hı hı.
E, genel olarak altyapı serüvenim çok güzeldi. Çok güzel de geçti diyebilirim yani.
Hocaların kimdi o dönem?
E, ben altyapıda çok hoca değiştirdim.
Hı.
Evet, en son hocam ama e, Tevfik Kaya Saygılı'yla e, Ozan Hoca'ydı. E, onlarla bitirdim. Onlarla U on altıda şampiyon olduk beraber.
Hı. Şampiyonluk da gördün o hocaları.
E, şampiyonluk gördüm hocalarımla. E, ondan sonra ben yükseldim A takıma.
O dönem kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun altyapıdaki?
E, altyapıdaki dönemim, ben bir ara altyapı döneminde e, fotoğrafları size gönderirim, buraya koyarsınız.
Olur.
E, çok kiloluydum bir dönem. E, on bir on iki yaşında tam ergenlikten önce e, bir ara çok kilo almıştım.
A!
E, o sıra biraz sıkıntılı bir dönemdi benim için. Ondan sonra Covid, e, pandemi vesaire girdi.
Hımm.
Ondan sonra çok iyi bir ivme aldım. Çok güzel geçirdim Covid'i, pandemiyi.
Evet.
Ondan sonra zaten U on altıda e, işte şampiyon olduk. Ben en iyi oyuncu seçildim ligde falan.
Hı hı.
Sonra ivmeyi aldım ve devam ettim.
Süper. Yani o azmini de görmüş olduk aslında kilo verdiğinde.
Evet, kesinlikle.
Altyapı milli takımlarında neler yaptın peki?
Bizim ilk kamp e, pandemi zamanından sonraki kamptı. U on üç zamanıydı.
Hı hı.
Ben ondan sonra bütün kamplara gittim. E, işte on yediye kadar.
Hı hı.
E, ondan sonra on yedi olunca İlk A Milli'ye seçildim on yedideyken, e, bu sezon başı. E, ondan sonra Ümit'e indim. Tekrar A Milli'ye çıktım. O antrenman süreçleri oldu.
Hı hı.
E, şu an tekrar A Milli'ye ile Ümit Milli'ye arasındayım işte.
Hı hı.
E, güzel geçti ama kesinlikle çok güzel bir aile ortamı vardı milli takımda da bizim. Bir de küçüktü, küçüklükten beraber. Şu an en yakın arkadaşlarımla görüşüyorum. Hepsi burada takımlarda oynuyorlar. Hep birlikte oluyoruz onlarla.
Kime örnek verirsin mesela?
Ee, en yakın arkadaşım olarak mı?
Evet.
En yakın arkadaşım Arda Ünyay var. Bir de Bodrum Spor'dan bir arkadaşım var. Enes Örcü diye. Onlar en yakın arkadaşlarım benim.
Güzel. Şimdi üst düzey bir fiziğe sahipsin. Zaten kilo da vermişsin, çok dikkat etmişsin kendine. E, bu da futbolda gelişime açık olduğunu aslında gösterir bu azim. Özelliklerine baktığında, fiziksel özelliklerine, kendini dünya futbolundan kime benzetiyorsun?
Ee, ben idolüm olarak şey diyebilirim. Lewandowski diyebilirim. Bunu birkaç yerde daha söylemiştim. Ee, ama benim arkadaşlarım daha çok benzettiği olarak mesela güçlü ve biraz da işte füleli olarak Haaland'a vesaire benzetiyorlar şu an.
Hı hı.
Ee, ama bana sorarsanız benim idolüm Lewandowski. Keşke onun gibi olabilsek.
Ben de çok severim Lewandowski'yi.
Evet, kesinlikle çok iyi.
Selam olsun buradan ona.
<laughs> Buradan ona da selam gönderiyoruz.
Kendini Süper Lig'de ispat etmeden Avrupa'ya giden bazı genç futbolcular var ve bunların bazıları ne yazık ki kayboldu. Yani ismen, e, bilinmiyor ya da ortadan kayboluyor. Senin kariyer hedeflerin neler? Kendini Avrupa'daki hangi ligde daha yakın hissediyorsun? Yani aslında şunu soruyorum. Amacın biraz Süper Lig'de kendini gösterip Avrupa'ya gitmek gibi bir hayal mi? Yoksa onlar gibi doğrudan Avrupa'ya da gitmeyi düşünür müsün?
Evet, kesinlikle burada önce biraz ispat edip kendimize oraya daha güçlü bir şekilde gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Ee, benim küçüklükten beri de bir hayalim e, ve hayranlığım Real Madrid'de vardı. E, o yüzden benim için hayal ve bütün düşüncem Real Madrid. Yani İspanya Ligi'ne biraz daha fazla ilgi duyuyorum.
Ama Lewandowski dedin, Real Madrid diyorsun şimdi benim burada.
Evet, ya o Barcelona'da ama ben de ona rakip olarak gideceğim.
<laughs>
Ee, ama küçüklükten beri hayalim Real Madrid'de. Sürekli arkadaşlarımla da bu konuda tartışıyorduk hatta.
Umarım dilediğin gibi olur.
Umarım inşallah.
Kendini daha da gösterme hedefin varmış. O da gerçekleşir ve Avrupa'da hedeflerine ulaşırsın.
İnşallah.
Beşiktaş taraftarlarına geleceğim şimdi. Sen de o Galatasaray mücadelesinde attığı golde direkt gözünün taraftara gittiğini söyledin.
Hmm.
Beşiktaş taraftarı senin için ne ifade ediyor?
Ee, Beşiktaş taraftarı bizim için aile gibi yani. Her maça çıkmadan onlardan motive alıyoruz biz.
Hı hı.
Ee, onlara da en iyi futbolu göstermeye çalışıyoruz. Ee, bazen yapıyoruz, bazen yapamıyoruz ama onların desteği bizim için çok önemli. Ee, İnşallah hiçbir zaman da esirgemezler.
Şu an onlara bir mesajın olsa ne dersin?
Ee, biraz slogan gibi olacak ama desteklerinizi bekliyoruz.
<laughs> Güzel, klasik ve güzel.
<laughs> Hadi, evet.
Teşekkür ederim Mustafa.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok keyifliydi.
Kesinlikle.
Kısa ve öz, güzelce konuştuk. Mustafa Hekimoğlu Totem'deydi. Umarım gerçekten geleceğinde parlak olur. Kendini daha çok gösterip, e, ilerleyen hedeflerine, e, gidersin.
İnşallah.
Teşekkür ederiz bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.